Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay olan, çok lezzetli, özellikle kahve sevenlerin vazgeçemeyeceği harika bir tiramisu tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız, değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz tiramisu'nun tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak tiramisu'nun muhallebisini hazırlayacağız. Tenceremizi ocağımıza koymadan önce bir çay bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı buğday nişastası, iki yemek kaşığı unu ekleyerek kuru malzemeleri sütü eklemeden önce güzelce karıştırıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Kuru malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra sütün bir kısmını ekliyorum. Bu şekilde yaptığımız zaman topaklanmayı engellemiş oluyoruz. Sütün kalan kısmını da ekliyorum. Tarifimde üç su bardağı süt kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Bir adet yumurtanın sarısını ekleyerek onu da güzelce karıştırıyorum. Muhallebiyi güzelce karıştırdıktan sonra ocağımıza alıyoruz. Bu arada kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Muhallebi kaynayıncaya kadar ocağımızın altı yüksek ateşte duracak. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Muhallebimiz kaynamaya başladı. iki üç dakika boyunca kısık ateşte muhallebiyi pişiriyoruz. Daha sonra içerisine bir paket vanilyayı ekliyorum. bir dakika boyunca da vanilyayla birlikte muhallebiyi pişiriyorum.
Kaynadıktan sonra beş dakika boyunca bu şekilde pişiriyoruz ve artık ocağımızın altını söndürüp kenara alıyoruz. Muhallebimiz hala çok sıcak. Sıcakken içerisine bir paket labne peyniri ekliyorum. Kullanmış olduğum paket iki yüz gramlık paket. Mikser yardımıyla labne peyniri muhallebiye güzelce karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Muhallebimizin kıvamı oldukça güzel oldu. İçerisinden mikseri artık çıkartıyorum. Tiramisu'yu içerisine yapacağım borcamın etrafını serafreşle güzelce kapladım. Kedi dillerini ıslatmak için yayvan bir kap alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk yemek kaşığı Nescafe'yi koyuyorum. Daha sonra bir su bardağı ılık suyun bir kısmını ekliyorum ve karıştırıyorum. Nescafe'li karışımı yavaş yavaş karıştırıyorum. Bir taraftan da suyu azar azar ekliyorum. Bu aşamada kullandığınız suyun mutlaka ılık olması gerekiyor. Artık tiramisumuzu hazırlayabiliriz. Taban kısmına serafreşi yerleştirmiş olduğum borcamı alıyorum ve tabanına biraz tiramisu'nun muhallebisinden koyuyorum. Daha sonra borcamın taban kısmında hiç boşluk kalmayacak şekilde muhallebiyi yayıyorum. Tarifimde bir buçuk paket kedi dili kullandım. Nescafe'li karışımımıza kedi dilinin bir sağını bir solunu ıslatıyorum ve muhallebinin üzerine koyuyorum. Bu aşamada kedi dillerinizi ıslatırken fazlasıyla suyun içerisinde bekletmeyin. Hızlı hareketlerle bir sağını bir solunu ıslattıktan sonra muhallebinin üzerine koyun. Sizler de göreceksiniz çok çabuk bir şekilde yumuşuyor.
Muhallebinin üzeri tamamen kapanıncaya kadar kedi dillerini ıslatarak üzerine koyuyorum. Daha sonra üzerine tekrar muhallebiden koyuyorum. Hiçbir kedi dili gözükmeyecek şekilde kesme tartıyla muhallebiyi yayıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. İkinci kedi dili katını da tekrar ıslatarak koyuyorum. Artık son aşamaya geldik. Kalan bütün muhallebiyi kedi dillerinin üzerine koyuyorum. Kaşık yardımıyla kedi dillerinin üzerini güzelce kapatıyorum. Dolabımıza koymadan önce ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. beş saat boyunca buzdolabında bekletiyorum. beş saatin sonunda buzdolabımızdan çıkartıyoruz. Serafreş'i kenarlarından iyice açıyorum. Borcamın ağız kısmına uygun olan bir tane tabağa alıyorum. Üzerini kapatarak ters çeviriyorum. Tiramisu'nun üzerindeki serafreş'i de çıkartıyorum. Tiramisu'yu artık servis için hazırlıyorum. Üzerine bolca kakao serpiştiriyorum. Bu aşamadan sonra tiramisu'nuzu istediğiniz gibi keserek servis edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça kolay. Bu tatlıyı on beş yirmi dakika içerisinde hazırlayabilirsiniz.
Misafirleriniz gelmeden bir gün önce de hazırlayıp dolapta bekletebilirsiniz. Tiramisu'nun bir gün sonra daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Yapmış olduğum tiramisu'nun sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Nescafe ile ıslatmış olduğumuz kedi diliyle gerçekten çok lezzetli tiramisu elde ettik. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu leziz tiramisu'nun son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.